Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz tekrar. Tabii e, bina site yönetimleriyle ilgili size bilgiler veriyoruz, kanuni bilgiler. Bir de e, sahadaki bilgileri de paylaşmak istiyorum ara sıra size buradan yaşanmış örneklerini. Bu örneklerin içinde e, bizim tabirimizle işte edepsiz borçlular, çok bilmiş mal sahipleri, çok bilmiş kiracılar da çıkıyor zaman zaman karşımıza. Bu tip modeller karşıdakini hiçbir şekilde dinlemeden, kanunla söylemek istediğini anlamadan, işte ben şunu yaparım, ben bunu yaparım, ben dava açarım, siz haksızsınız gibi tavırlarla karşımıza çıkıyorlar. Ama işin finalinde tam tersi oluyor. Çok kibarlaşarak, ellerinden geldiği bütün imkanı önümüze seferber ederek başlarına açtığımız beladan kurtulmaya çalışıyorlar. Bununla ilgili mesela bu sabah bir örnek yaşandı. Yeni bir bina, yönetimini yeni kurduk kat malikleriyle beraber. Tebligatlarını yaptık, genel kurulunu yaptık, işletme projesini yaptık, iadeli taahhütlü postayla yolladık. Binanın e, hissedarların, daha doğrusu toprak sahiplerinden, yani müteahhitle anlaşan toprak sahiplerinden yaklaşık on dört on beş dairesi olan bir vatandaş. E, arıyoruz ne zamandır? E, zar zor telefona ulaştık. E, personelimiz arıyor, diyor ki böyle böyle, yani burada bir yönetim başladı bu ay itibariyle. Burada aidatlarınız var, işte ödemeniz gereken, sular açıldı, elektrik abonelikleri alındı yönetim adına, bununla ilgili bir bedeller ödendi, bununla ilgili ödemeniz gereken tutarlar var. Tavır aynen şu, bizim e, müteahhitle problemlerimiz var, iskansız binayı nasıl teslim eder, nasıl insanları oraya oturtur, İşte biz e, hiçbir şekilde para ödemeyiz, siz bu organizenin, e, siz bu organizeyi nasıl yaparsanız yapın bizden para alamazsınız, biz sanki organize yapıyoruz, organize suçlar ekibiyiz. İşte ben sizi de mahkemeye vereceğim, yaptığınız usulsüz, kuralsız, kanunsuz diyerek bu işi yirmi yıldır yapan bir firmaya töhmet altında bırakıyor. Tabii ki e, bu tip insanlar e, ne oldum delisi olduğu için, sonradan görme olduğu için belki bilmeyerek konuşuyor ama bu hataların bedeli çok ağır bir şekilde kendilerine dönecek. Bunun farkında değiller. Ha, neden böyle söylüyorum ben? Kat mülkiyeti kanunu diyor ki, ben demiyorum bunu. Bir mal sahibi bir tapusu varsa elinde o binayla ilgili genel kurulları takip etmek zorunda. Aidatını takip etmek zorunda. Ödeyeceğini, alacağını, vereceğini takip etmek zorunda. Bununla ilgili yönetim kendisine dönse de dönmese de, borcum var dese de demese de bu borç yükümlülüğünü bilmek zorunda demekte kat mülkiyeti kanunu. Ama bu çok bilmiş, edepsiz borçlular veya edepsiz mal sahibi veya sonradan görme mal sahibi diyeyim ben size, kendini Kaf Dağı'nda görerek hayatında belki hiç dairesi olmadı, kiracı olarak süründü yıllarca.
Arkasından geldi böyle bir şey nasip etti Allah kendisine. on beş on altı tane dairesi var. Diyeceğine burada oturan insanlar var. Tabii ki kardeşim benim orada de, malım var, değerlendi, mülküm var ama müteahhitle sorunlarım var, olabilir. İskanda sizin probleminiz değil diyeceğine kalkıp ahkam keserek ben beş kuruş ödemiyorum, nasıl alırsanız alın. Şimdi biz ne yapıyoruz bu tür insanlara? İşte ilk dersimizde anlattığımız o genelkurul, tebligat konusu çok önemli demiştik ya, işletme projesi hakikaten çok önemli. Bu tür insanlar, bu tip edepsiz insanlar daha evvel yaşamadıkları için onlara ilk e, biz yaşatmış olacağız belki de. Yaşamış olsa aynı hatayı yapmayacak çünkü. Biz bunlara genelkurul kararımı aldım mı? Aldım. Yönetimimi oluşturdum. Arkasından işletme projemi çıkarttım ve bunları tebliğ ettim sana. Ey edepsiz borçlu. Bu tebliğden sonra yedi gün süre koydum, itiraz süresi. O da geçti ve sen şu anda borçlusun. Yani ben seni borçlar kanununa göre ve kat mülkiyeti kanununa göre yapılan bütün, yapılacak bütün işlemleri yaparak seni borçlandırdım. Borçlandırdıktan sonra bana bu kelimeleri kullanıp tahrik etmene gerek yok ki. Belki durumun bozuk, belki evini satamadın. Mal da para demek değil, bunun da farkındayız. Biz de esnafız. Ama kalkıp da sen orada oturulan, e, e, hayat devam eden bir binada, kiracıların, diğer maliklerin olduğu bir binada ben hiçbir şeye karışmıyorum. Müteahhitle ilgili sıkıntılarım var. E, beş kuruş ödemiyorum. Gidin ne yapıyorsanız yapın. Hatta siz de bu organize yaptığınız için mahkemeye vereceğim deme hakkın var mı sende? Be edepsiz. Nasıl bir insansın sen? Ha biz sana ne yapacağız bu saatten sonra? Veya benim yerimde başka bir yönetici olsa binadan veya dışarıdan herhangi bir firma, direktmen icra takibatı, itiraz mı ettin? yüzde yirmi daha ağır bedelle bu sefer icra mahkemesine götüreceğim seni. Orada hakim benden ne isteyecek? Diyecek ki karar defterin nerede? Al diyeceğim burada. Genelkurul kararı nerede? Burada. İşletme projem nerede? Burada. Bunun harici soracağı bir tek kelime var bana. Bunları tebliğ ettin mi? Yani bu insanları borçlandırdın mı? Borçlandırdım hakim bey. Alın. Bu da posta tebligatları listem. Onun önüne koyduğumda hakimin sen on ödeyeceksen on iki ödeyeceksin. Anlatabiliyor muyum? Yani işlem bu kadar basit esasında. Bu yüzden apartmanlarda kavgalar, dövüşler, bir sürü problemler çıkıyor. Bunlara gerek yok ki. Malın varsa malın giderini bilmek zorundasın. Araban var. Bu şuna benziyor. Araban var. Arabanın benzini bitti. E, bayinin koyduğu benzin bitti. E, ben araba aldım. Bunun deposunun devamlı dolu olması lazım demek gibi bir şey oluyor bu. Yani orada dairem var. Bir hayat dönüyor orada. İnsanlar binayı temizliyorlar. Asansörün çalışıyor. İşte asansörün ruhsatı alınıyor. Diğer giderlerin var. Temizlik giderlerin var. Otoparkın var. Kapıların, elektriğin, yanan lamban. Ama daireni kiraya vermemişsin.
İhtiyacın yok veya problemin var, vermemişsin. Beni veya orada oturanı veya oradaki gariban kiracıyı ilgilendirmez ki bu iş. Bu. Diğer konuda mesela kiracıların da bazen böyle edepsiz çıkışlar oluyor. Bir bakıyorsunuz genel kurula gelmiş. Kimsin? Ben kiracıyım. Tamam gel otur kardeşim. Dinle. Aidat yapmaya çalışıyorsunuz orada. Aidatlar neye göre belirlenir? Devletin o sene ilan ettiği giderlere göre. Elektrik arttıysa uygulamak zorundasın. Personel gideri, S S K gideri, tazminat fonu, bunları uygulamak zorundasın. Ama kiracı arkadaşımız da istiyor ki yüz lira verdiği yere önümüzdeki sene doksan lira versin. E böyle bir uygulama da yok. Her artış olan kalemde itiraz had safhada. Ya kardeşim bir sus. Yani burada malikler var. Bu binanın sahibi var. Yani araba bakıma girmiş. Sen diyorsun ki yağını değiş ama en kötüsünü koy. Suyunu değiş ama antifriz koyma. Lastiğini değiş ama en ucuzu olsun. Böyle bir şey yok. Biz yöneticiler olarak binanın hem tahsilat işleriyle ilgiliyiz, hem de o binanın değer kazanmasıyla ilgiliyiz. Yani eskiyen bir binada beş sene on sene sonra bir dış cephe yapılacaksa bunun kaçarı yok. Herkes o kararın altına imza atacak veya atmayacak. Ben tebliğ edeceğim, o dış cepheyi yaptıracağım. Bu olması gerekiyor. Değer katmak zorundayım ben oraya. Dolayısıyla herkes aklını başına toplayıp eğer malı varsa malının başta kat mülkiyeti kanununa göre nasıl yönetileceğini öğrensin. Kendisine düşen sorumlulukları öğrensin. Ondan sonra yöneticilere ateş püskürsün. Benim yerimde orada binadan birisi olabilirdi. Arkasını dönüp gidebilirdi. Kanunları bilmediği için. Ama biz profesyonel olarak bu işi yirmi yıldır yapıyoruz. O kanunları, o bize kullandığı kelimeleri santim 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 ağzından burnundan getireceğiz onun. Ha niye yapıyorum bunu? Şahsi olarak da değil. İbret olsun, bir daha başka bir yerde kimsenin hakkına tecavüz etmesin diye yapıyorum. Bunlar edepsiz insanlar. Bunlara haddini bildirmediğiniz zaman kanunlarla, nizamlarla, ellerindeki malla kendilerini e, padişah veya kraliçe zanneden modeller. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Toprak sahibiysen toprak sahipliğin bitti orada senin. Bir bina var orada. Ben orada toprak sahibiyim diye ayakkabını kapıya koyamazsın. Eski bahçeli hayatını yaşayamazsın. Bir ortak alanın varsa hakkın kadar kullanabilirsin. Oradaki insanlara saygı duymak zorundasın. Duymazsan işte orada kat mülkiyeti kanunu devreye girer ve sana o saygıyı zorla, seve seve öğretir. O yüzden lütfen yöneticilere saygılı olalım. Bütün binadaki arkadaşlarımız, bu işi yapanlar, gönüllü olarak yapanlar daha çok bu şekilde taarruz altındalar. Çünkü kanuni karşılığını bilmediği için cevap verme olasılığı da olmuyor bazı noktalarda. Diğer türlü bizim gibi dışarıdan hizmet veren firmalar veya şahıslar da birçok şeyde cevap veremediği zaman karşı taraf kendisini tamamen haklı bir pozisyonda yarattığı dünyada asan kesen bir model olarak biliyor. Böyle bir dünya yok. Kat mülkiyeti kanunun olduğu yerde herkes bu kanunlara uymak zorunda. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için sabırla. Beğeninizi ve abone olmanızı bekliyorum. Saygılarımla.